Derbi ile ilgili yorumlarını aldık. Kimin? Ahmet Dursun'un. Bir bakalım Ahmet Dursun derbiye ilişkin neler söyledi.
Solskjaer Hoca da yani baktığımızda hem profil olarak hem futbol kariyeri olarak da çok kaliteli, çok güzel bir insan. Dış görünüş olarak da sempatik. Yani Beşiktaş'a yakışan şeyde bir hocaydı. Ki çok güzel geldi, güzel dokunuşlar yaptı. Atletico Bilbao maçıyla beraber tamam Beşiktaş'ta tekrar bir hareketlenme oldu derken güzel bir seri yakalanıp ondan sonra birdenbire yine Beşiktaş'ın eski Beşiktaş'a bürünmesi, yani 2-3 maç iyi oynayan Beşiktaş ondan sonra birdenbire 2-3 maç çok kötü oynayıp yani bu aynı takım mı dedirtiyor her seferinde ki bu Solskjaer Hoca ile beraber 4-5 maçlık galibiyet serisi var. Oturmuş olan bir futbol var derken yine son iki maçta baktığımızda İstanbulspor maçını da kattığımızda hatta işte Antep olması lazım. Antep Konya maçı yani hiç beklemediğimiz Beşiktaş performansları. Diğer taraftan baktığımız zaman da hocanın da birdenbire yani João Mario, Chamberlain yani bunların üzerinde çok fazla düşmesi, Tayyip Talha denilen kardeşimizin stoper pozisyonda olup da sağ bekte oynatması. Tamam Svensson sakat olabilir ama ondan önce mesela Rashica oynamıştı orada. Bana göre de belki Rashica'nın en iyi maçlarından bir tanesini yapmıştı o sağ bekte. Tamam deneyebilirsin Tayyip Talha'yı ama denedin olmadı. Bir kere deneyip de olmadığını göre göre yine aynı şekilde oynatması yani hocanın da yani burada biraz sınıfta kaldığını görüyoruz. Ama genel anlamda hoca yani Beşiktaş'a çok şeyler kattı. Önümüzdeki sezona çok şeyler katacağına inanıyorum. Eğer ki doğru bir şekilde kalan maçlarda doğru oyuncuları eğer oynatırsa. Şimdi de Galatasaray Beşiktaş maçı var. Galatasaray şampiyonluğa doğru gidiyor. Tek rakibi Fenerbahçe. Son 2 senedir, son 3 senedir hatta gördüğümüz aynı tablo. Yani çok zor bir maç olacak. Beşiktaş belki son iki maçtır kaybediyor. İstanbulspor maçında da çok güzel bir görüntü de göstermedi. Ama yani derbilerin havası gerçekten bambaşka oluyor. Galatasaray maçları da içeride çok farklı oluyor. Ve Beşiktaş'ı bildiğimiz kadarıyla izleyenler zaten hep biliyor. Beşiktaş kötü takımlara karşı kötü oynayıp iyi takımlara karşı da yani ekstra bir performans gösteren bir takım. Ha, bu hafta böyle olacak mı onu tam olarak bilmiyorum. İşte biz şampiyonluğun en büyük adayı olduğumuz zaman şampiyonluğa doğru giderken bile işte gazetelerde, televizyonlarda hep ikinci ve üçüncü sayfalarda bize hep gösterildi. Maalesef bu hala devam ediyor. Fenerbahçe bir şey istiyor, Galatasaray bir şey istiyor. Hemen her şey oluyor. Beşiktaş'a geldiği zaman hiçbir şey olmuyor. Beşiktaş isteyip istediği zaman neden olmuyor?
Neden bu ayrımcılık? Yani bu her zaman öyleydi. Yani Beşiktaş ayrımcılığı ben oynadığım dönemden beri vardı. Şimdi de hala var. Yani bu kabul edilebilir bir olay değil. Yani herkes keyfine göre Fenerbahçe istesin oradan yabancı hakem. Galatasaray istemiyorum desin, istemiyor oluyor. Ama Beşiktaş o derbi maçından sonra Serdar Başkan direkt söyledi. Biz de artık derbileri yabancı hakem istiyoruz diye.
Hı hı.
Eğer ki sen bunu yapmıyorsan o zaman federasyonda da bazı kulüplere farklı bir şekilde davrandığı ortaya çıkıyor. Bu da kabul edilebilir bir durum değil. Son maçlarda galiba hem Paulista hem de Uduokhai sakatlanmıştı. Emirhan diye oynar diye düşünüyorum. Yani Paulista da sakatlıktan daha yeni çıktı. O da tam olarak performansında değil ve karşılarında Osimhen gibi bir formda olan bir oyuncu var. Yani Osimhen'e karşı bayağı bir zorlanacaklar. Yani burada baktığınız zaman iki tane kilit oyuncu var. Birisi Rafa Silva, diğeri de bana göre Gedson.
Hı hı.
Yani bu iki oyuncunun formun nasıl olacağına bağlı. Yani Rafa Silva isterse, ki geçen maçta da çok fazla iyi değildi Rafa. Ya bıraktı yani o kaç tane maç oynadı. Hep üst düzey, hep üst düzey. Bütün ataklarda Rafa Silva, bütün gollerde, asistlerde hep Rafa Silva. Zaman zaman işte Gedson'la beraber çok iyi anlaşıyorlar. Yani bu iki oyuncunun bence performansı çok önemli. Eğer Rafa Silva isterse tek başına bile maçı alır. Beşiktaş en azından şu Galatasaray derbisini alırsa taraftarları mutlu etmiş olacak. Diğer taraftan da Galatasaray'ın puan kaybetmesiyle beraber eğer ki Fenerbahçe'de kazanırsa yine şampiyonluk yarışında yine bir heyecan artacak. Ama diğer taraftan baktığımızda çok kötü giden bir Galatasaray, haftalardır kazanamayan, 6-7 maçlık kazanamayan bir Galatasaray sonra Alanya Antalya karşı zor da olsa kazandı. Moral motivasyonu olarak iyi. Ve böyle bir kaos durumlarından iyi çıkan bir tecrübeli bir hocaları var Okan Hoca. Türkiye içinde çok başarılı, yurt dışında yani gösterilen Avrupa maçlarında bana göre çok başarısız. Onlar da mutlaka kazanmak isteyecektir. Ama Galatasaray için kaybetmemek de avantaj. Kazanırsa da zaten ya bana göre zaten şampiyon belli de yani kaybetse dahi Galatasaray, ben Galatasaray'ın şampiyon olacağına inanıyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı o kadar kötü yakalayıp o kadar eksiklen o kadar formsuz yakalamışsın ve beraberliği oynuyorsa Fenerbahçe, zaten bana göre Fenerbahçe şampiyonluğu hak eden takım değildir. Immobile zaten kafa olarak Türk, yani vücut olarak Türkiye'de ama kafa olarak Türkiye'de değil zaten yani. Zaten eşini çocuklarını İtalya'ya yollamış. Zaten burada da işte zamanım geçsin bitsin de hemen İtalya'ya gideyim. Muhtemelen yani %95 veya 99 diyelim. Önümüzdeki sezon olmayacak. Diğer taraftan şimdi kötü giden bir, ben şuna kızıyorum Solskjaer'de. Yani kötü, yani sen şampiyonlukta yoksun. Üçüncülük şeyin var.
durumun var. Diğer taraftan Türkiye Kupası'nda gidiyorsun. Yani bu kadar kötü bir gidişatta, çünkü Beşiktaş'ın hedefi her sene şampiyonluktur. Şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi Beşiktaş'tır. Yani onun dışında başka bir hedef olamaz zaten. Ama sen hedeften kopmuşsun. Senin o kadar çok değerli genç oyuncuların var. Ya bunları sok artık ya. Yani Immobile şimdi bu maçta bu saatten sonra sana 10 tane gol atsa ne olacak? Yine sezon sonu gidecek. Ya sen Semih'i kazanmaya çalış. Mustafa'yı kazanmaya çalış. Fahri denilen bir tane genç kardeşimiz var. 5-10 dakika gördük. Yani baktık ayağı sol ayağı süper. Ya daha fazla zaman göster. Sen bu zamanda bu genç kardeşlerimize zaman vermeyeceksen sen ne zaman onlara zaman vereceksin? Ne zaman takıma kazandırabilirsin ki? Semih için şunu söylüyorlar. Yani ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Antrenman yapmayı çalışmayı sevmiyor diyorlar. Şimdi ben başka örnekler de verebilirim. Yani Gökhan Gönül denilen kardeşimiz, o da mesela çok fazla antrenman yapmıyordu ama maça çıktığı zaman her şeyini veriyordu. Zaten herkes biliyor futbolculuğunu. Yani tartışma gerek yok. Şimdi Semih de çok yetenekli, çok iyi bir futbolcu. Semih denilen kardeşimizi geçen sene Agüero diyorlardı. Yerli Agüero. Sezon başında Aston Villa gibi bir takım, Premier Lig'in önde gelen takımlarından bir tanesi 15 milyon euro para vermiş. Vermemişsin sen. Ya şimdi bu çocuk geçen sene çok iyi oynadı. Bu sene iyi başladı, kötü başladı, kötü de gidiyor olabilir. Belki bütün sezonu kötü gidecek. Bizim de zamanımızda kötü oynadığımız zamanlar oldu. Ya bu sezon bir bitse de yeni bir sayfa açsak dediğimiz zamanlar oldu. Herkes böyle bir zaman yaşayabilir. Semih'in yapması gereken tek şey, o da benim gibi forvet olduğu için onun yaptığı tek hata şu. Çok fazla kendisini gol atmaya şartlandırıyor. Sen kendini kanıtlamak zorunda değilsin. Sen zaten geçen sene neredeyse Beşiktaş'ın bütün yükünü gol bölgesinde zaten sırtlamışsın. Sen, hocan seni 10 dakika oynatır, 5 dakika oynatır, 90 dakika oynatır. Sen oyun içinde elinden gelenin en iyisini yapıp takıma faydalı olman gerekiyor. İnşallah çok güzel bir derbi olur. Hak eden kazanır ama tabii ki her zaman gönlümüz Beşiktaş'tan yana.